Ben de.
Ben bir şey söyleyeyim buraya. İkinizin fikrine bir ters bir şey ekleyeceğim.
Evet.
Burada büyük bir oyun var.
Tabii.
Oyunun kralı şu. Bence. Ben şu söyleyeyim. Mehmet Büyükekşi aslında Ahmet İbanoğlu'nu çizdi.
Ama atamaz.
Bak Selim abi. Ahmet İbanoğlu'nu çizdi.
Ama atamaz.
Ve Ahmet İbanoğlu'nu aslanların önüne attı.
E işte.
Bak attı abi. Bugünden itibaren göreceğiz, hep burada birlikteyiz inşallah. Ahmet İbanoğlu ya istifa edecek ya da istifa ettirecek. Çünkü Mehmet Büyükekşi onu çizdi. Ben, bana göre Mehmet Büyükekşi'nin kafasında şimdi başka bir M H K başkanı var.
Bak.
Dendiği gibi şöyle bir şey var bak.
Var.
Niye çizdi peki?
Dendiği gibi.
Niye çizdi?
Heh. Niye çizdi? Evet, çok güzel bir soru.
Yani ne açığı vardı, ne yanlışı vardı, neyi eksik yaptı?
Hakikaten güzel bir soru sordun. Tebrik ederim. Neden çizdi?
Hem sen cevap ver hem ben vereceğim.
Tamam.
Ya bununla ilgili de bir öngörün var mı? Bak bir bilgi demiyorum.
Var. Tamam. Bir, benim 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 öngörüm şu.
Bir tespitin, tecrübene dayanarak bunu soruyorum.
Benim öngörüm şu. Burada Ahmet İbanoğlu bir iki konuda laf geçiremedi. Aralarında bir şey oldu, çatışma oldu. Ya M H K başkanıyla bence Büyükekşi arasında çatışma oldu.
Peki, oldu, tamam.
Atamalarla ilgili olabilir. Bak bu çok önemli. Atamalarla ilgili, gözlemcilerle ilgili bir şeyler olabilir. Orada bir tezgah var. Ve anlaşamayınca buna aslında Ahmet İbanoğlu'na tuzağı kurdu. Zaten Ali Koç suç duyurusunda bulunmayacaktı belki de İbanoğlu. Dedi ki sen bulun bunu dedi. Şimdi Fenerbahçe ayağa kalktı. Ali Koç ayağa kalktı. M H K başkanı bu saatten sonra burada duramaz. Çok güzel bir şey tespit ettin.
Ama aradan on beş gün geçti Adnan.
Abi çıkacak.
Öyle olsa bu e, Sayın Büyükekşi biraz e, dandun bir adam, yani patavatsız bir adam.
Yapacak.
Şu anlamda söylüyorum.
Tam yapacak.
Yani ağzına geleni hemen söyleyebilir anlamında. Adama yani küstahlık etmek istemiyorum ama patavatsız şu anlamda söylüyorum. Adamın dilinin kemiği yok. Yani bir anda adam kardeşim yarın seni görmek istemiyorum diyebilir. Bunu örneklerini bizzat benim bulunduğum yerde bana iki kişi söyledi.
Bunu.
Evet. Yani bu adam çok kontrolsüz bir adam. O anda mesela senin tipini, kıyafetini beğenmiyor veya sana kafayı bir yerden sarmış oluyor. Adnan e, bizim sana artık ihtiyacımız yok. Yarın sen federasyona gelme diyebiliyor.
Ama
Heh.
Bunu bizzat Sayın Şeref Yalçın'a yaptı. Riva'dan sorumlu, e, tesislerden sorumlu Şeref Yalçın'ı yok yere birilerinin dolduruluşu üzerine görevden aldı.
Evet, Şeref Yalçın'ı. Bilmem mi tanırım ya Beşiktaş'ta.
ona yapabilir.
Gönderdi. He?
Şimdi sana cevap vereceğim.
Bunu İbanoğlu'nda yapardı. Yani Adnan'ın tezinin doğru olabilmesi için neyi bekliyor ki? Fenerbahçe zaten on gün önce, on beş gün önce adamı atmış. Omurgasız. Rezalet bir adam, kepaze bir olarak söylüyor. O gün Büyükekşi Fenerbahçe'nin oyunu ve Fenerbahçelilerin biraz sempatisini toplamak adına Çünkü Fenerbahçe'nin şampiyon olması İbanoğlu'nun o koltuğu korumasını da sağlayabilir bence. Çünkü neden?
Buralar, buralar tamam.
O Galatasaray zaten olmuş. Beşiktaş iki yıl önce olmuş. Trabzon zaten mutlu. E, otuz, otuz yedi yıllık hasrete son vermiş.
Buralar,
Fenerbahçe'yi yanına çekmek adına Büyükekşi'nin şu anda en çok isteyeceği şey Fenerbahçe'nin şampiyonluğudur.
bir dakika. Hayır.
Niye?
Bak şimdi. Sen sor ben cevap vereyim. Ben sorayım sen cevap ver.
Ben Büyükekşi olsam en çok dileğim bu ligde, ben zaten yapışıp kalmış Galatasaray Genel Kurulu üyesiyim.
Sen büyük ekşisin. Tamam.
Şampiyonluk kutlamalarında adamlarla beraber tepmişim, sevinmişim, dans etmişim.
Ali Koç getirmiş onu oraya.
Ben Galatasaraylı olarak biliniyorum Büyükekşi olarak.
Ali Koç getirmiş onu oraya.
İnşallah kimi?
İlave ediyorum Mehmet Büyükekşi'yi.
Ha, ilave. O zaman derim ki ne olur Allah'ım bu Fenerbahçe bu ligin şampiyonu olsun derim.
Ha, şimdi ben cevap vereyim sana.
Ver.
Futbol Federasyonu'nun bir tek sahibi vardır. Tamam mı? Futbol Federasyonu başkanı olan kimsedir. Tamam mı arkadaş?
Kulüplerdir abi. Federasyonun sahibi kulüpler.
Federasyon başkanı isterse M H K'yı de idare eder, idare ettirir, yapar.
Onlar getirir. Evet. Doğru.
Etmedikleri nereden biliyorsunuz?
Bugüne kadar, bugüne kadar, bugüne kadar bundan evvel bir Lale Orta olayı oldu mu olmadı mı?
Ettiriyor zaten. Ne oldu?
Oldu. Oldu. Bu ikinci olay oluyor. Nasıl ikinci olay oluyor? Ben başkanım. Tamam mı? Çağırıyorum M H K başkanını. Diyorum ki şu şöyle olsun, şu şöyle olsun. Söylenmeyecek şeyleri onunla orada olduğu için rahat rahat paylaşıyorum. Tamam mı? O da buna uyuyor, gidiyor, yapıyor. Varı da hallediyor, orayı da hallediyor. Bitiyor işler. Tamam mı? Böyle bir adamı sen oradan atamazsın. Çünkü o adam konuşur. Arkadaş sen bana bunları bunları yaptırmadın mı dediği zaman ne olacak?
Lale Orta niye konuşamıyor?
İyi işte bunun için konuşamıyor Lale Orta.
Susturuyor belki adam.
E, iyi ya diyorum. Korunuyor. Çünkü neden? Çok bildiği var Lale'nin.
Tamam. Yani Adnan diyor ki İbanoğlu'nun üstünü çizdi. İbanoğlu'ya istifa edecek. Ya gönderilecek diyor. Sen diyorsun ki hayır öyle bir şey yok. Yok.
Doğru.
Onu koruma altına aldı diyorsun. Değil mi?
Tabii adam istifa etmek, adam diyor ki ben istifa etmek istiyorum diyor.
Tamam ben de
Hayır edemezsin diyor.
tamam ben de diyorum ki ben hakem olsam durumdan vazife çıkartan burada en çakal adamlar hakemlerdir. Hemen durumdan bakar. Başkan zayıfsa abi futbolcular da öyle değil mi? Siz hepiniz futbol oynadınız.
Doğru, do, do,
Hocanın ayağı biraz çukura girse adamın altını oymak için, hocayı göndermek için her Üç kağıdı çevirirsiniz.
buralara katılıyorum. Buralara
Futbolcu. Doğru mu?
Yapar.
Yapar.
buralara kat, katılıyorum.
Evet.
Ben de, ben burada bir laf etmiştim, hatırlayın. Federasyon başkanı göreve geldikten sonra dedim, her pazartesi çağırıyor, hakemlerle tek tek konuşuyor dedim. Kendi çıktığı verdiği beyanatta şu laf yatıyor altında. Ben artık konuşmuyorum dedi. Yeter bu kadar konuştun zaten. <laughs> Sen kimle haber yollayacağını biliyorsun. Nasıl yapılacağını biliyorsun. Bak arkadaş, hakemler çok tehlikeli bir teşkilat. Bir defa iki iki daha dört bu. Ve akıllı adamlar. Hiç. Bu iş, bu
Ama ama onlara onu şimdi hakemlerin bağlı olduğu yerlerde falan öküz değil yani bunlar. Pardon yani.
estağfurullah.
Anladın mı? Yani kötü yani kötü de konuşmak istemiyorum. Her türlü her türlü her şeyi biliyorlar. M H K de Federasyon Başkanı da birlikteler abicim, hikaye gerisi.
İyi işte onu anlatmaya istiyorum.
Hepsi hepsi ve şu anda yani tamam sorunlar falan var.
Onu söylüyorum Serhat.
Anladın mı? Kanka gibi onlar birbirlerinden ayrılamazlar abicim.
İyi işte onun için söylüyorum hayatım.
Anlatabiliyor muyum he? Şimdi hakemler hakemler diyorlar ki işte hakem şöyle yapacaklar, hakemler böyle yapacaklar.
Onu bırakamaz.
Hakemler hiçbir şey yapamaz abi. Bunlar bunlar müsaade etmediği sürece hakemler hiçbir şey yapamaz.
Nasıl yapamaz? Onlar müsaade ediyor. Onlar nasıl müsaade etmiyor diyorsun. Onlar ettikleri için.
Abicim ben
Hatta tek başına değil bu. Ortağı M H K. Onunla konuşuyor. Onu odasına çağırıyor.
abicim aynı şeyi söylüyoruz. Ben aynı şekilde onu söylüyorum ben.
Ona bir şey söylüyor. İyi ya diyorum ben de, de
Selim abi, Selim abi şurada doğru bir şey söylüyor.
An, anlatmak istediğim o.
Şimdi federasyon başkanı dünyada hiçbir federasyon başkanı, ben Almanya, İngiltere falan Fransa asla böyle bir şey yok. Yer yerinden oynar. Bir hakemi tamam abi bir hakemi çağırıp
Burası Türkiye oğlum. Burası bir sen sınırdan Edirne'den o tarafı değil. Burada Türkiye şartlarına göre nedir onu anlat sen.
abi bir şey söyleyeceğim. M H K başkanı kim? Ahmet İbanoğlu, doğru mu?
Evet.
Bir federasyon başkanı.
Onu kim getirdi oraya?
Şimdi e tamam onu getiren de belli.
Mehmet Ekşi.
Getirdi.
Mehmet Bey getirdi.
Tamam şimdi bir şey soracağım ben de Selim abi.
Her şeyi onunla paylaşmayacak mı?
Ama bir dakika.
Paylaşacak.
Paylaşıyor zaten abi. Şimdiye kadar neler yaptılar?
Ama bir şey söyleyeceğim. Tehlikeyi anlamıyorsun abi. Bir hakemi mesela Halil Umut Meler'i bir federasyon başkanı niye odasına çağırır? yirmi beş dakika görüşür.
Hakemler bunu bilmiyor mu peki?
Hepsi biliyor.
Yani biliyor.
Bunların ikisinin birlikte olduğunu, anladın mı?
Biliyor. Biliyor, hayır.
Kanka olduklarını bilmiyorlar mı?
Yok yok şunu soruyorum.
Hepsini biliyorlar.
Gökmen abi tamam. Şimdi bir hakemi sen bir federasyon başkanı normal mi?
Hepsini biliyorlar. Ona göre o hakemlerin hepsi içeride birbirleriyle konuşup onları idare ediyorlar ikisini.
Peki normal mi abi? Tamam normal mi? Normal mi?
Anormal.
Heh. Bir feder bir hakemi kim çağırır odasına? M H K başkanı çağırır. Gel der. Şimdi Serhat burayı yönetiyor, doğru mu? Serhat bize der ki gel Adnan abi, gel işte Gökmen abi, gel Selim abi, bir konu var falan filan konuşuyor, doğru mu?
Tabii.
Şimdi bizi buranın patronu çağırıyor mu?
Yok.
Çağırdığını hiç gördün mü?
Yok.
Gördüm. Biz derdimizi kimle hallediyoruz? Serhat'la hallediyoruz. Şimdi patron ama arıyor.
Oğlum onlarla bizi karıştırma sen de yani hayret ya.
Hayır. Abi ay, ay sistem bu abi.
Hayır, o anlamda değil, sistemi anlatıyor.
Sistemi anlatıyorum. Patron arıyor. Seni çağırıyor mesela. Ama Serhat var. Serhat da çözmesi lazım patronu. Şimdi aynı bu da böyle düşün. Federasyon başkanı direkt hakemi odasına çağırıyor. Bir tanesinde değil. Birçok sayıda hakemi çağırıyor. Ne demek bu?
Tek tek alıyor odaya.
Tek tek alıyor. Sen dünyada bunu yapamazsın. Böyle bir şey yok.
Peki peki ben size bir şey, şimdi dışarıdan bakıyorsunuz. Ben Mehmet Ekşi bunları odasına çağırırken M H K başkanına danışmadığını mı zannediyorsun? Şunları şunları bana gönder. Anladın mı? Böyle böyle hata yaptılar. Bir de ben konuşayım.
Peki tamam.
Der mi demez mi?
O, Allah Allah.
Bırak demesini, bırak demesini. Zaten kendi çağırmıyor. Mehmet Bey çağırır.
Tabii.
Mehmet Bey der ki, İbanoğlu ne oğlu?
İban oldu.
İbanoğlu.
İbanoğlu'na der ki şu hakemi, şu hakem, şu hakemi istiyorum, tek tek konuşacağım der. Bitti. Çağır odasına konuşur.
E tamam bitti.
Ne konuşacağını bilmem. Konuşur, eder, gider, gider ne. Sonradan
Peki hakkı var mı federasyon başkanının böyle bir şeye?
her türlü hakkı var.
E o zaman ne konuşuyoruz ki burada?
Etik değil ama abi bu.
Ha bunlar, etik değil bunlar.
Etik, etik değil bu abi.
E teklik mi peki?
Eteklik.
Ya bırak şimdi orayı, etekli değil.
Ya da etik değil. Boş ver.
Ben şunu sana anlatmaya çalışıyorum. Bunları söylüyor mu? Söylüyor arkadaşım. Ondan sonra M H K Başkanı'nı çağırıyor. Belki de diyor ki ona, bak de, önümüzdeki hafta çok önemli bir maç var. Ona göre idare etsin diye bir haber yollayabilir. Olur bunlar. Olmayacak şeyler değil.
Selim abi, Nihat abiyle siz federasyon başkanlığı yaptınız. Sana bir soru soruyorum. Zekeriya abi de Allah var. Buradan sevgiler, saygılar on numara. Bir insandır kendisi. Mesela şöyle düşün.
Tek geçerim.
Nihat abi, bak Nihat abi, ha, hep tek geçeriz.
Tek geçerim Zekeriya'yı. Tek.
Nihat abi düşün şimdi M H K başkanını. Zekeriya abi arayıp konuşmuyor. Cüneyt Çakır'a diyor ki sen bana bir gelsene diyor. Böyle bir şey hiç oldu mu abi bugüne kadar?
Hayır, ya, ya. Ya sana bir şey anlatacağım.
Ay soruyorum ya lütfen ya bilmiyorum.
Zekeriya bak.
Sana soruyorum abi.
Zekeriya
Hayır dedi oğlum, ne sahibi?
Tamam bitti.
Tamam hayır dedi, ne
Bitti işte.
Zekeriya Zekeriya
üstüne? Yani evet evet dedirmek için mi dalıyorsun böyle?
Yok ha.
üç yıl çalıştık Zekeriya'la. Bir gün Beylerbeyi'ye gittim, köfte yemek için davet etti. Onun haricinde bir hakem, bir bilmem ne lafı etmem ve o zaten ettirmez.
Bak.
O zaten ettirmez. Öyle bir, zaten bizim federasyonumuzun en büyük hatası öyle bir
Zekeriya'yı geberttiler ya.
insanla ayrılmaktı.
Ya Serdar Tatlı yedirdi. Serhat aradı burada Serdar Tatlı'yı. Aramadı mı arkadaşım?
Bu defalarca.
Aradın. Açtı mı telefonunu?
Düşünsene, Zekeriya Alp gibi bir adamı küstürdüler ya.
Ne oldu hani? İsimleri açıklayacak.
Beyefendi, efendi, bu işi bilen, kökünden gelmiş o insanlar lazım.
Beyefendi, dünya be aynen öyle.
Benim derdim o.
Dürüst, düzgün.
Benim bütün bu anlattıklarım, bak, seviyorum sana. Tam otuz üç adam aldılar. Tamam mı? Hani para yoktu, adam çıkarılır, çoğunluk oluyordu. Tamam. Çünkü kim bunları söylüyor? Nasıl duyuyorlar? Kim ne diyor diyor. Yahu